Arkadaşlar, yirmi yedi Nisan bir balyoz oldu. Türkiye solunun tamamı ve Kürt solu o andan itibaren üçüncü cepheyi toptan kabul etti. Ama kabul etmek başka bir şey, o gereğin, o ihtiyacın gereğini yerine getirmek başka bir şey. Yapılan görüşmeler seçimde bir blokun kurulmasını sağlamaktan bütünüyle uzak kaldı. Hiçbir biçimde geleceğin üçüncü cephesinin tohumlarını seçimlerde ilk adım olarak atabilecek bir blokun oluşturulması için çaba gösterilmedi. D T P ile bazı sosyalist partiler gizli kapılar arkasında ikili görüşmeler yaptılar, anlaşmalar yaptılar. Burada birkaç sosyalist parti kendi başkanlarını veya benzeri adaylarını seçime göndererek Kürtlerin oyuyla parlamentoya girmek yolunda adım atmaktan başka hiçbir şey yapmadılar. Bu parlamentarizmin en üst düzeyidir. Parlamentarizm zaten kötü bir şeydir. Sorunlar parlamentoda çözülmez ama burada, yani parlamentonun belirleyici olmayacağının belli olduğu bir ortamda bu en kötü parlamentarizmdir. Yoldaşlar, arkadaşlar, tabloya iyi bakmamız gerekiyor. Ortada bir blok adı bile yoktur. bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinde Emek, Barı, Emek, Barış, Özgürlük bloku vardı. iki bin iki seçimlerinde Emek, Barış, Demokrasi bloku vardı. Şimdi ne var? Ortada blok yok. Ortada blok yok. Ortada blokun dolayısıyla çatısı yok. Ortada blokun programı yok. Ama en önemlisi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ortak aday yok. Hangi işbirliğinden, hangi bloktan, hangi cepheden bahsedeceksiniz? Sadece İstanbul'un üç bölgesini alın. Birinci bölgede Ufuk Uras kendi partisinin muhalefetine rağmen bağımsız aday, aday olarak giriyor ama karşısında Emek de aday çıkartıyor. İkinci bölgede Baskın Oran sol liberallerin ve Ö D P'nin bastırmasıyla aday oluyor ama arkasından D T P'de kendi il başkanını aday gösteriyor. Üçüncü bölgede D T P'nin kadın kolları başkanı aday, ortak aday güya, ama Ö D P'de kendi listesiyle seçime giriyor. Sonra dönüyorlar bize bölücü diyorlar arkadaş. Kim kimi bölmüş? Kendine blok diyen birbiriyle yarışırsa hangi bloktan hangi cepheden söz etmek mümkün? Arkadaşlar, en büyük sorun şudur.
Sosyalistler bu seçimden ne bekliyorlar? Sosyalistler bu seçimden iki cepheden bağımsız bir üçüncü cephenin inşasını beklediklerini açıkladılar. Güzel. Biz de öyle bekliyoruz. Üçüncü cephe adı üstünde üçüncü cephedir. Eğer sizin adayınız çıkıp ben meclise girdiğimde cephelerden birisi olan A K P ile işbirliği yapacağım, hatta orada benden daha ileri var, ilerileri var derseniz ona üçüncü cephe denmez, iki buçukuncu cephe denir. Çünkü siz ikinci cephenin peşine düşmüşsünüz demektir. Hepiniz biliyorsunuz, bu son günlerde A K P ile D T P'nin, yani Kürtlerin Partisi'nin işbirliği yapması ihtimalinden bahsediliyor. A K P'nin başkanı, Başbakan Tayyip Erdoğan, eğer Haklar ve Özgürlükler Hareketi, Bulgaristan'daki Türk Partisi gibi bir parti haline gelirlerse, yani Kürt hareketinin gerisinden tamamen koparlarsa, bize tamamen adapte olurlarsa o zaman koalisyon bile yaparım diyor. Ortada bir flört var belli. Şimdi soru şu: D T P'ye işçileri oy vermeye nasıl çağıracaksınız? A K P'nin bir burjuva partisi olduğuna beş yıllık tablosundan sonra kuşkusu olan kimse olabilir mi? Hayır. Neoliberal I M F politikalarını izlediğini, emperyalizmin yandaşı olduğunu kimse yadsıyabilir mi? Hayır. Peki sizin oy kullanacağım dediğiniz adaylar eğer A K P'ye oy verecekse, onun getirdiği yasalara oy verecekse nasıl işçiyi çağıracaksınız? Tek bir yolu vardır. Biz de Kürtlerle işbirliğini öneriyorduk. Ama nasıl öneriyorduk arkadaşlar? Bir program temelinde. İşçi mücadelesine bakanlar son iki sayıdır o programı görürler. Son maddesi bir işçi emekçi hükümeti için ileridir. Onu D T P'de ittifaka geldiği zaman düzeltirseniz bu şu demektir. Ancak ve ancak işçi sınıfıyla ezilenlerin bir hükümeti için oy kullanılabilir, burjuva hükümetleri için oy kullanılamaz demektir. Buna rağmen D T P'liler gidip A K P için oy kullanırsa o zaman da programa ihanet etmişler demektir. Sizin de işçi sınıfıyla konuşacak şeyleriniz var demektir. D T P'lilerle konuşacak şey var, şeyiniz var demektir. Ama bugün bu tablo karşısında hiçbir biçimde D T P'lileri eleştiremezsiniz. Biz size ne söz verdik ki deseler ne diyeceksiniz? Ya da meclise girip sosyal demokratlarla beraber o güçlü yeri kullanıp Mehmet Ağar'ın mesela e, D Y P'de yaptığı gibi yeni bir parti kurup yeni bir sosyal demokrasinin Türkiye'de yükselmesine çalışanlara oy mu vereceksiniz? Hiçbir program yokken ortada. Yoldaşlar, çok açık söylüyorum. Üçüncü cephenin en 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 sadık savunucuları bizdik. Hala da öyleyizdir. Ama üçüncü cephe yok. O zaman tek tek adaylara o kendi politik kariyerleri veya yanlış politikaları için oy vermenin anlamı yoktur. Biz de o zaman devrimci, sosyalist, Marksist görüşlerimizi seçim alanlarından elbette savunacağız.
İşçi mücadelesi burada çok önemli bir sınavdan geçmiştir. Maalesef sosyalist hareketlerin çok büyük bir bölümü liberal adaylara dahi oy vermeyi düşünecek kadar moralsiz olduklarını, işçi sınıfına güven duymadıklarını ve en önemlisi işçi sınıfının bağımsızlaştırılmasına inanmadıklarını ortaya koymuşlardır. Dolayısıyla işçi sınıfı bu mücadelede bir iki başka hareketle birlikte bugün seçimlerde ittifak yaptığı veya yapamadığı, istediği halde yapamadığı birkaç başka hareketle birlikte ciddi bir sınavdan geçmiştir. Bugün Türkiye'de işçi sınıfının bağımsızlığı temelinde politika yapmak bakımından var olan partilerin yetersiz olduğu, iflas ettiği ortaya çıkmıştır. Bir devrimci işçi partisi gerekiyor Türkiye'ye. İşçi mücadelesi olarak buna hazırız, bunu göğüsleyeceğiz. Bugün burada bir devrimci işçi partisi girişimi kurmak üzere yola çıktığımızı açıklıyoruz yoldaşlar.